Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız ve bir tıkla satın al diyoruz. Bu arada arkadaşlar bu kayıt yine sessiz modda çekilmiştir. Sonradan ben CapCut'tan ses yapıyorum. Evet, şimdi ödülleri toplayacağız. Mor, Mortis açmak için önce kredileri alalım bakalım. O zaman arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Evet, devam diyoruz. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, şeye de aldım. Parzival'a da aldım. E, arkadaşım. Onda da özel indirim vardı. Ona da aldım. Çok mutlu oldu. İlk defa aldı. Şöyle elmaslarımızı falan alalım. bin yüz tane mücevher. Şöyle alalım. Evet, dokuz dakika arkadaşlar böyle ekrana bakarak konuşuyorum. <laughs> Şarkı yaparım dedim de sonra şey sıkıntı olur falan diye yapmayayım dedim. üç maç yapacağız. Şöyle toplayalım ödüllerimizi. Ve mücevherimizi de aldık. Evet, on beş altınımızı da alıyorum. Burada arkadaşımla konuşuyorum bu arada arkadaşlar. Sonra aklıma diyorum ki Mortis'e kostüm de alsam mı diyorum. Çünkü kostümsüz Mortis oynanmaz. Serseri Mortis al o da dedim. Şu çok güzel bir kostüm. Gerçekten Serseri Mortis de. Özel sesi var. Kaplama efektler. Rozet simge. Sonra başka destans kostümlere de bakacağım. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Şöyle bakalım. Yok yani başka bulamadım. <laughs> Yani bence güzel kostümler arasında bu Serseri Mortis var arkadaşlar. Şey de çok güzel. E, Balkabağı Fang de güzel ama ben Fang çok kullanmıyorum. Yani çok kullandığım karakterleri zaten kostümüm var. Tek Edgar'da yok. Edgar'a da kostüm almayayım diyorum daha. Şöyle inelim inelim. Bulamayalım. <laughs> Patenci Amber da çok iyi ama Amber'da kostümüm var. üç yüz taşlık hem de. Super Ranger Brock. Abo şey yapmışım. Bence en iyisi Serseri Mortis. O zaman buradan verelim beş binimizi. Hayırlı uğurlu olsun Serseri Mortis. Evet. Serseri Mortis'imizi aldık. Yükseltelim. Buradan ee, kamp küreğini alacağım. Daha güzel bence. Hem hızlı doluyor. Daha rahat öldürüyorsunuz adamları. Buraya da yazalım. <laughs> Brawl Pass aldım.
Evet, buradan rozetlerimizi de seçiyoruz. Ve elimizi atalım. Evet. Rozeti arıyorum burada. Şimdi arkadaşlar dokuz dakika konuşmak istemiyorum. Bundan sonrasını e, müziğe bırakacağım. Yani e, ses, maçlarda ses olacak. Yani nasıl anlatayım? İşte e, müzikler olacak. E, sonrasında en sonunda da zaten ben konuşacağım. Son dokuz dakika konuşmak istemiyorum. Ne konuşacağım bilmiyorum. O zaman yani konuşurdum da şu an konuşamıyorum. Evet, o zaman müziğe bırakıyorum şimdiki şeyi.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Başka videoda başka zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.